Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Alaşalan Mahallesi kendi köyümdeyim. dört yüz yetmiş sekiz metrekare kavgir bahçeli ev diye tapuda geçen bir yerdeyim. Tabii ki kamerayı alacağım, az sonra göstereceğim ama ev yok. Ev göçmüş. Sadece temel yeri belli. Köy içerisinde, köy mücavir alan sınırları içerisinde dört yüz yetmiş sekiz metrekare tapuda da kavgir bahçeli ev diye yazıyor. Yani buraya tadilat raporuyla da bir tane güzel ev koyabilirsiniz. Prefab koyabilirsiniz, konteyner koyabilirsiniz, betonarme ev yapabilirsiniz. Elektrik alabilirsiniz, su alabilirsiniz. Hiç bunlarda bir sıkıntısı yok. Köyün altyapı problemi yok. Gönen ilçe merkezine de on beş kilometrede. Cuma ve salı günleri de Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizin toplu taşıması hizmet vermekte. Diğer günlerde de köyümüzde zaten öğrenci servisiyle de ilçe merkezine git gel yapılıyor. Şöyle kameralarımızı alalım. E, Veli abi. Şöyle yerimizi de göstereyim. Yerimiz e, şu bölüm. Burası şöyle yoldan gidiyorum. Yolun sol tarafında e, böyle burası başlıyor. Burası köyümüzün iç yolu.
Şu kamera alanında şurada e, yol, yoldan bu tarafı, yoldan e, bu tarafı ineklere kadar e, olan bölüm böyle e, üçgen e, şeklinde e, yerimiz e, gidiyor. Üçgen şeklinde yerimiz e, gidiyor. Burada da böyle bak e, komşularınız e, hatırınız böyle e, şu bölüm e, komple e, Kavgir Bahçeli Ev yazıyor. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Böyle e, hoş, e, güzel, hatırnaz e, komşularınız da var. Geçen diğer bir e, abim video çekerken ninenin biri fazla bağırdı biraz ama bu bağırmayan <laughs> teyzelerden. Bunda e, sıkıntı yok. O zaman izleyiciler hep e, demişler, aman teyzenin çenesini çekmektense biz bir yere almasak daha iyi demişler. E, bugün öyle e, bağıramıyor. Bugün köpek ses çıkarıyor biraz fazla. Teyzenin, ninenin yokluğunu şey yapıyor. Böyle bu şekilde yeri de böyle gösterdim. Şu bölüm yani bu dereden böyle yukarı doğru gidiyor. dört yüz yetmiş sekiz metre kare Kavgir bahçeli ev yazıyor tapuda. Şu an yerin sınırları içerisindeyim arkadaşlar. Yerimiz böyle. Tapu alanı devam ediyor. Yani yerimizin böyle buralara kadar da geliyor. Sınır zaten bak buraya böyle avlu yapmışlar. Avludan bu tarafı sınır şurada. Ev tabi yıkılmış, gitmiş. Temeli hafiften öteberi bir temeli var. Köyümüz Yörük Köyü. Ee, yaklaşık e, otuz beş kırk hane, yüz yüz on e, nüfusa e, sahip. Temeli gördüğünüz gibi böyle yıkılmış. E, ama temelin e, taşları mevcutta duruyor. dört yüz yetmiş sekiz metrekare. Evet, yerimizin temelinde şu an ben üstündeyim. Üstünde geziniyorum böyle.
Tabii burası bak böyle altlarında, evlerin altlarında eskiden inek damları oluyormuştu. İnek damının olduğu yer. Kendi gölgemden korktum bu arada. Bak burayı da İstanbul'dan bir abimiz aldı. Böyle bir kulübe yaptı. Elektriğini, suyunu, her şeyini maşallah almış değil mi? Gidelim mi Veli abi? Güzel çektik. Burası dört yüz yetmiş sekiz metrekare. Baharda gelmiş. Erikler de açmış. Doğru mu?
Aynen.
Çok güzel. Burada da güzel bir e, bak bu da e, Fuat Bey.
Alaşar Mahallesi'nden.
Alaşar mahallemizin sakinlerinden oldu artık o da. O da bizden biri, değil mi?
Memnun oldum.
Memnun oldu. Maskeyi de çıkarmıyor. Maske, mesafe, sosyal mesafe diyor. Kurallara uyalım diyor. Köyümüzden de bir iki görüntü alacağız. Veli abi dön gidelim hadi yavaş yavaş. E, köyümüzün içerisinde de bir iki görüntü alıp yerimizden de böyle e, hareketimizi sağladık. Köyün içerisinde sizlere e, gezdiriyorum. Burada elektrik, su, altyapı hiçbir şekilde problem yok. Köyümüzün altyapı kanalizasyon, orası kahve, cami, e, iç yolu. Her şekilde tamı tamıyla e, köyümüz güzel bir köy, Yörük köyüdür. Gönen ilçe merkezine de dediğim gibi on beş kilometre mesafede köyümüzden çıktık. Gönen'e doğru ilerliyoruz. Yollarımız asfalt. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Alacalar Mahallesi kendi köyümdeyim. dört yüz yetmiş sekiz metrekare kavgir bahçeli ev diye tapuda geçen bir yerdeyim. Tabii ki kamerayı alacağım, az sonra göstereceğim ama ev yok. Ev göçmüş. Sadece temel yeri belli. Köy içerisinde, köy mücavir alan sınırları içerisinde dört yüz yetmiş sekiz metrekare tapuda da kavgir bahçeli ev diye yazıyor. Yani buraya tadilat raporuyla da bir tane güzel ev koyabilirsiniz. Prefab koyabilirsiniz, konteyner koyabilirsiniz, betonarme ev yapabilirsiniz. Elektrik alabilirsiniz.